Gereken arasında bir ayrım da yapmamız lazım onu da.
Yani ama sonuçta dinin yaşanması tabii ki Kur'an-ı Kerim bir Müslüman için, özür dilerim, esastır.
Tabii tabii. Bir olan çünkü pardon.
Ama dini yaşamak demek her şeyden önce geleneksel.
Tabii tabii ama
Bir çocuğu ele aldığımızda aileden ne görüyorsa onu tekrar edecek.
olanla ilgili tespitler sosyolojik tespitlerdir. Olması gereken daha çok teolojik. Şöyle bir şey anlatayım istiyorsanız onunla ilgili. Şimdi olanla ilgili kısım, biz toplumlara baktığımızda demin Emre Hocam çok önemli bir ayete dikkat çekti. Dedi ki yani Kur'an'da geçiyor Maide suresinde işte açıklanınca hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Kur'an indirirken sorarsanız açıklanır. Oysa Allah onları bağışlamıştır. Şimdi bu ayetten anladığımız kadarıyla Kur'an'da açıklanmadığı için bağışlanmış. Yani insanların inisiyatifine bırakılmış geniş bir alan var. Bir de insanların inisiyatifine bırakılmamış toplumların, insanlar toplu yaşadıkları toplumlarında diyebiliriz.
İnsanların mı, toplumların mı? Hayır ama farklı.
Yok yok, toplumların da insan...
Yani topluma rağmen insanın inisiyatifi var mı yok mu? Mesela ben bunu sorarım bunu söylediğinizde.
Şimdi bakın bu genele bırakıldığı için, şimdi genele bırakılmış şeylerde insan seçimleri mümkün olduğu gibi toplumsal kültür de o açıdan oluşabilir.
Bravo.
Mesela şöyle diyeyim. Kur'an yemek listesinde nelerin haram olduğunu sayar. Mesela domuz eti yemek Kur'an'a göre haramdır. Putlara adanmış yiyecekleri yemek haramdır. Fakat Kur'an yemek masasını yerde mi kuracaksınız, şu şekilde mi kuracaksınız şeklinde bir şeyi size söylemez. Bu tamamen masada yiyip yemeyeceğiniz, tabak çatalla mı yiyeceğiniz, neyle yiyeceğiniz kültürel inşalarla alakalı bir şeydir. O zaman bunun inşasında toplumlar zamanla başka kültürlerden aldıkları etkiler veya kendi içinde bulundukları toplumun kökleriyle beslendikleri şekilde yemek menülerini ve diğerlerini ayarlar. Bakın sushi yemek de İslam'a göre helaldir. Lahmacun da yemek helaldir, değil mi? Kültürümüzün çok önemli bir kısmı yemekle ilgili. Karadeniz'e giderseniz muhlama yemekte, veyahut da hamsi yemekte şeydir. İçli köfte de başka yere giderseniz, Boşnak kültürüne giderseniz börek yemekte vardır. Bunların her biri nedir? Çünkü sizin ne yediğiniz, o yemekle nasıl ilişki kurduğunuz, yemeklerin etrafında birişen adı törensel hareketler, yemeğin nasıl sunulduğu, masanın nasıl kurulduğu hayatımızın çok önemli bir kısmı. Ve insanlar arası ilişkileri de yapıyor. Mesela sırf erkeklerden oluşan bir masa yaparsanız yemekte o kültürde ayrı bir şey oluşuyor. Erkek, kadın, çocuk karışık olursa ayrı oluşuyor. Veya çocuk ayrı yerde olursa ayrı oluşuyor. Dikkat. Çocuğun büyüklerle kurduğu ilişki mesela o masanın kuruluş kültürüyle alakalı şeyde ciddi bir belirtmesi var. Ha, İslami açıdan bakarsak, İslam'da Kur'an'daki ayete bakarsanız sizin topluca yemenizde de tek yemenizde de engel yoktur diye Kur'an bir geniş alan açıyor. Fakat Kur'an'ın açtığı geniş alanda siz masada çocukları kendinizle beraber oturtup veya kadın erkek karışık mı, kültürünüzde sırf erkeklerle kadınları ayıracak şekilde mi yiyip yemeyeceğinizi belirlemenizle siz aslında ciddi değişikliklere gidiyorsunuz.
Burada.